Merhaba arkadaşlar. Gruptaki tüm arkadaşlara modül IGBT'nin nasıl test edildiğini de göstereceğim. Ali abi normal IGBT'nin testi için bir cihaz hazırlamıştı zaten. Asım abiyle birlikte. Şimdi modül IGBT'nin nasıl test edildiğini basit bir şekilde göstereceğim. Bağlantılar şu şekilde arkadaşlar. Direkt gösteriyorum. Kolektör 1 yazar zaten burada. Burada da emiter 1 yazar. Yani kolektörden emitere anahtarlama yapacak cihaz. Bakın. Pozitifle, yani pozitif uca parmağımızı dokundurup kendimiz elimizle tetik veriyoruz. Negatife dokundurup kapatıyoruz. Bu kanal sağlam. Kolektör 2 yani C2 yazan yere değdiriyoruz. Şu anda açık. Onu kapatalım. Kapattık. Şimdi yine pozitife değiyoruz. Bakın bu kanal da sağlam. Kapatıyor. Açıyor. Kapatıyor. Açıyor. Kapatalım. Açık kalmasın. Bu IGBT sağlam arkadaşlar. Toshiba'nın 150 amperlik bir IGBT'si. Bu da Infinion'un 50 amperlik bir IGBT'si. Bir de buna bakalım. Kolektör, emiter. Bakın. İki IGBT vardır zaten bunların içinde. Burayı da test ettik. İkinci IGBT'ye geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, bu IGBT açık. Yani ben bunu kapatamıyorum. Bu IGBT yarım açık, hatta tam açık bile değil. Yarım açık. Parlak yanmıyor ampul. Tetik de almıyor. Bakın. Bu IGBT bozuk mesela. Ölçümlerde sağlam gibi gözükebilir. <clears throat> Ama bu şekilde test ettiğinizde doğru sonuca ulaşacaksınız. Teşekkür ederim.